Şu an burada bir şey yok ya. Aldım. Aldık bakalım ne aldık. Küçük bir şey aldık ya. Ufak bir şey geliyor. Gargur mu, ufak sargoz mu bilemem. Melanur. Biraz daha büyüyebilir ya. Biraz daha büyüyebilir arkadaşlar ufak. Melanurumuz var şöyle. Hanfişler var aldık. Atalım. Alamadılar arkadaş. Aldıramadık ya. Kaçtı melanur ha? Alır mısın artık? Şu tarafa atacağım ya. Var var melanur var. Var da alamıyoruz şu an. Var melanur.
Aha vurdu. Hadi al artık şunu ya. Ufak demek ki. Pislik geliyor. Pislik geliyor. Pislik. Aha, aldım, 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 aldım bu sefer aldım. Bu sefer aldık, bu sefer fena değil gibi. Gel bakalım, gel, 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 gel. Melanurdur. Aynen. Bir melanurumuz daha var. Bu diğerine göre bir tık daha iyi gibi. Şöyle göstereyim. Ya ben gene de salacağım ya. Bir tık daha büyük istiyorum. Biraz daha büyük olsun. Gene limit üstü bir balık da atacağım gene de. Hop. Arkadaşlar ya gene kamera kapalı kalmış. Arkadaşlar bakın çok güzel bir melanur aldım. Efsane bir melanur aldım. Takoz. Şöyle göstereyim bakın. Takoz melanur. Sandal altmış beş de aldım. Zaten şu, şu silikonu çok seviyorum. Küçüklüğü çok avcı. Evet. Şu kamera var ya, şu kamera. Ne güzel de aksiyon aldı ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Aldım. Aldım da çok ufak be. Bu ne böyle? Ufacık bir sargoz ya da melanur. Melanur olma ihtimali yüksek ya. Neymiş? Melanur. Biliyorum ben. Bugün melanur günü herhalde. Her yerde melanur var. İşte bakın şöyle bir melanurumuz var. Yani ufak isim. Evet, burada alırsak alırız bir şeyler. Burada alırsak alırız bir şeyler. Hadi bakalım. Onun haricinde zor.
Aldım. Ufak bir sargoza benziyor. Aynen. Oo, çok kötü girmiş be. Evet, kapkara bir sargoz aldım bakın arkadaşlar. Bir aksiyon verdim, yukarıya yapıştı. Hemen tabii salıyorum. Hop git bakalım. Bu atışında balık gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Bakacağız. Ha, aldım. Ohoho, bıraktı arkadaşlar. Çok güzeldi be. Çok güzeldi be. Of of. Bunu saldım. Bak ama. Aha, aldım. Burada aldım. Ne bu? Hey Allah'ım ya. Geldim buraya. Deli. Şöyle ufacık bir sargozumuz var. Hemen atalım. Hop. Ya o senin değil, o benim. Oh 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 oh. Oh be. Nasıl alamadık be. Nasıl çekti be. Arkadaşlar hayatımda yakaladığım en değişik orfos. Deforme. Bakın gözleri de birbirine çok yakın. Deforme değişik bir orfos. Goblin köpek balığı gibi yüzü aynı. Evet, atalım gitsin. Daha fazla şey yapmasın. O anda gitti.
Aldım. Arkadaşlar güzel bir şey aldım. Real shrimp'le. Bakalım sargozdur diye düşünüyorum. Aynen. Gel bakalım gel. Evet. Real shrimp İş yaptı arkadaşlar. Şöyle bir sargozum var. Limitlerimizin altında. Geçtim bakalım. Yapacak bir şey yok. Çok çok büyük değildi Allah'tan. O kadar da büyük değildi yani. Güzel balıktı. Yine de yani çok büyük olmasa da aldım. Daha iyi, daha iyi, daha iyi arkadaşlar. Daha iyi. Daha iyi. Hadi. Çık oradan. Çık, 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 çık. Çık, çık, çık. Arkadaşlar bu bayağı iyi. Ho ho, kocaman.
Benim niye bu kadar tak şey ya? Bu arkadaşlar çok büyük. Bayağı iyi. Allah'ım lütfen kaçmasın. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. Efsane. Dostlar. Efsane. <laughs> Şunun büyüklüğüne bak. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Dev, dev. Evet. Yeni yaşımın ilk balığı arkadaşlar. Böyle çok güzel bir sargoz oldu. Evet, doğum günü hediyemiz. Teşekkür ederim. Öyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Çok güzel bir sargoz. Efsane. Midyeyle aldık zıpır. Devam edelim bakalım. Aldım. Aldık bakalım. Çok büyük değil. Çok büyük değil, ufak. Evet. Oyna oyna. Şöyle bir sargozumuz var arkadaşlar. Ufak, hemen atıyoruz. Aldım. Aldık. Oo, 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 oo. Gel bakalım, gel. Aldık. Gel bakalım. E, orta boy. Bir sargoz. Çok küçük değil. Biraz daha büyüyebilir bence. Hadi git bakalım. Ulan var ya, felaket bastı be. Felaket bastı, alamadım be. Of of. Gel de dellenme ya. Kaçırmalara doyamıyoruz ya.
Aha, aldım. Oh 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 oh. Güzel aldık. Güzel arkadaşlar. Bu da kaçtı. Yok, kaçmamış. Bu geliyor. Geliyor güzel. Gel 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 gel. Gel hemen yukarıdan çekelim de hiç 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 şey yapmayalım. Güzel. Güzel bir parça. Güzel bir parça. Güzel bir parça. Kediler görmesin. Bu da güzel bir parça arkadaşlar. Bunu da alacağım. Oh be. Gelsin tavalar, gelsin tavalar. Bu da güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Devam edelim. Vuruşlar efsane. Aha, aldım. Of of of, bu da güzel arkadaşlar. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel geliyor. Bu da fena değil. Güzel. Bu da tabaklık. Bu da tabaklık. Hop. Oh güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. Fena değil. Diğeri kadar büyük olmasa da güzel. Şöyle göstereyim. Tavaya atılır. Yani biraz daha büyüsün ya. Tavaya atılır da biraz daha büyüsün. Gene dayanamadım ya. <laughs> Gene dayanamadım. Evet git. Kimse görmedi bunu. <laughs> Bir tık daha büyüyebilir arkadaşlar yani. Fena bir boy değildi. Limit üstü bir boydu ama. Olsun ya. Of, çok fena vuruş var ya. Ufak ufak çok vur. Aha, aldım. <laughs> Oo, o, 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 çıldırdı çıldırdı. Gel bakalım gel. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın, bir tane daha aldık. Bronz bir sargoz. Bronzlaşmış artık. Evet atalım. Hadi git bakalım. Bu ufak tabii. Aldık. Güzel aldık. Güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Ho ho güzel. Ha bakalım. Güzel güzel güzel. Ho ho tabaklık.
Şöyle çok güzel yakında bir sargoz bastı. Tabaklık bir sargoz. Boyutu gayet güzel arkadaşlar. Tabaklık. Güzel bir sargoz aldık. Hadi bakalım, güzel. Yakında bastı. Bakın şöyle göstereyim. Boyutu gayet güzel. Seviyorum sargozları ya. Devam edelim. Evet. Devam edelim. Vuran çok ya. Acayip vuruş var. Ama ufak. Allah yakalanıyor az kalsın. Acayip vuruş var bu arada. Felaket vuruş var da ufak. Aha, aldım. Of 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 of. Güzel aldık arkadaşlar. Bu fena değil. Bu fena değil. Bu güzel. Güzel kafa atıyor. Güzel kafa atıyor. Of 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 of, çok iyi bu. Çok iyi arkadaşlar. Hop of of of, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. İp her tarafıma dolandı bu arada. Havaya kaldırırken. Evet. Evet. Bir tabaklık demeyeyim, tepsilik aldık. Şöyle ama her taraf tabii buradaki pisliklerden dolayı mecbur balığı şeye koymak zorunda kaldım yere. En sevmediğim şey burada yere koymak. Her yer pislik çünkü. Dostlar bakın şöyle. Görüyor musunuz büyüklüğünü? Efsane bir sargoz daha aldık. Çok güzel be. Çok güzelsin be. Sargoz olsun bizim olsun arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. Görüyor musunuz? Kocaman. Görüyor musunuz büyüklüğünü?
Evet, devam edelim bakalım. Güzel gidiyoruz şimdilik. Evet arkadaşlar, avı bitirdim. Eve gidiyorum. Çok sıcak arkadaşlar bu ara. Zaten Türkiye'nin her yeri yanıyor biliyorsunuz. Maalesef. Şapkasız çıkmayın arkadaşlar vallahi. Güneşin altında çok fazla kalmayın. Yani güneş çıkıp terlemeye başladığınız zaman avı sonlandırın. Benden size tavsiye. Ben de balık yaptığı için <laughs> maalesef bırakamıyorum ama öyle yapmamız gerekiyor aslında bu aralar. Yanımızda mutlaka su bulunduralım. Su içelim. Susuz kalmamalı vücudumuz. Çünkü sürekli ter atacağımız için vücut susuz kalacak. Ben bu şekilde arkadaşlar. Gene güzel bir av yaptık. Nasibimizi aldık. Güzel balıklar kandırdık arkadaşlar. Çok güzel sargozlar kandırdık. Devam edeceğiz bakalım. Avlarımıza diğer günlerde. İnşallah levreğe de rastlarız. Çupraya da rastlarız. Çupra bu ara tek tük gösteriyor kendini aslında. Geçen bir arkadaşım zıpırla kaçırdı. Bakacağız artık. Görüşmek üzere. Kanalıma da abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, rastgele.